Teşekkür ederim. Tamam sağ olun, ben alırım içeri.
Teşekkürler, afiyetle.
Mehmet. Mehmetciğim. Acıkmadın mı? Hadi kalk, sabah oldu.
Aa, ne güzel kokuyor.
Bak bakalım ne kokuyormuş.
Oo, <laughs> bu ne güzel bir kahvaltı böyle.
Hadi başla o zaman. Al.
Teşekkürler. Ee, gelsene yanıma, birlikte yiyelim.
Tamam.
Büyük dede, büyük dede, büyük dede, yakalamacı oynayalım mı?
<laughs> Gel bakayım buraya.
Deden seninle nasıl yakalamacı oynasın kızım? Daha yeni yeni iyileşiyor. Birazcık zeka pırıltısı taşıyan isteklerde bulun ha?
Gel birlikte okuyalım haberleri ha?
Ben okuyacağım ama.
hmm.
Herkese günaydın.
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 Kusura bakmayın, yatağımı öyle özlemişim ki kalkamadım bir türlü.
Günaydın güzel kızım. Gel yanıma otur.
Vallahi oturamam dedeciğim. Benim görevimi Defne kapmış.
Ya küçükken Bahar okurdu gazeteleri bana.
Ama ben daha güzel okuyorum büyük dede, değil mi, değil mi?
<laughs> Tabii ki cimcime. Senin dimağın hepimizinkinden daha körpe.
Mehmetler sağ salim gitmişler.
Ya Rabbi şükür.
Mehmet hasta olacak oralarda. Vitaminlerini almış mı sordun mu?
Ah anne, sanki Mehmet on yaşında. Hem karısı yanında. Bakar ona, merak etme sen.
Kız geliyor.
Yine suyla mı pişirdin kızım bunları? Demiyor muyum fazla yumuşak olmasın diye?
Önce bir tadına bakın isterseniz Şeref Hanım. Beğenmezseniz yenisini yaparım.
Şuna bak, pabuç kadar değil. Terbiyesiz.
Rukiye haklı yenge. Önce bir tadına baksaydın ya.
Çalışanlarımla arama girme lütfen Gülsün.
Babam geldi, babam geldi.
<laughs> Bu ne telaş kızım? Söz verdim ya piyano dersine ben götüreceğim diye.
Yaşasın, yaşasın.
Hoş geldin. Aç mısın?
Ee, ya ben bir şeyler atıştırmıştım ama... Yani...
İyi, iyi, iyi yapmışsın. İyi.
Tabii gidebiliriz. İş görüşmem bugün değil ki.
Dedenlere şirketten ayrılacağını söyledin mi peki?
Hayır.
Bir an önce konuşmalısın bana sorarsan.
Tamam Gökhan, üstüme gelme. Şirketten ayrılmak benim için kolay mı sanıyorsun?
Tamam aşkım, sen daha iyisini bilirsin. Ben çıkıyorum şimdi, bir saate kadar buluşuruz, olur mu?
Tamam. Hoşça kal.
Bahar, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Ya Mehmet de ben de fazla üstüne gelmek istemiyoruz. İstediğin kadar dinlen ama... Şirkette durum hiç iyi değil Bahar.
Piyasada prim kaybettik tabii.
Aynen öyle. Müşteriler, iş yaptığımız bankalar birer birer kaçıyorlar. Şu an Mehmet olmadığı için daha da kaygılıyım. Sen de yoksun. İnan artık tek başına başa çıkmam zorlaşıyor. Sana ihtiyacımız var.
Onur, ay bilmiyorum. Sanki herkes olanları biliyormuş gibi geliyor bana. Hem Mehmet de bu saatten sonra bana nasıl güvenecek ki?
Mehmet, ben bunlarla yürüyemiyorum bile. Ya Mehmet!
Dur, önce panik olma. Hayatım yürümeyeceğiz zaten, kayacağız.
Ya Mehmet üst, üstünde bile duramıyorum ya. Düşeceğim Mehmet ya.
Sakin ol. Ya düşmezsin, korkma. Bak şimdi rahat bırak kendini biraz.
Tamam peki.
Beni izle, tamam mı? Şimdi kaymaya çalışacağız.
Tamam peki, izliyorum.
Bak. Böyle. Aa! <laughs>
<laughs> Oh canıma değsin, böyle olursun işte dalga geçersen.
E güleceğine gel yardım et.
Ay! Gel.
Dur.
Ya Mehmet Allah aşkına ya. Mehmet ya of. Ne yapıyorsun?
Durmayı eşitliyorum. Nasıl oluyormuş küçük hanım?